Sol el. Ee, olaydan, Çağla'nın olayından bir ay önce o bölgede bir hanımefendi, on dokuz yaşında bir hanımefendinin e, bir ifadesi var. Daha sonra yurt dışına kaçıyor bu olaydan sonra korkudan. E, sürekli kendinin takip edildiğini, e, biri tarafından, evet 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 bu şekilde takip edildiğini ve sürekli telefonlarla evinin arandığını ve cins, cinsel içerikli tacizlerde hmm.
Aynı yerde yaşayan başka bir kadın da takip edildiğini söylüyor. Bir nevi taciz de var.
bulunulduğu şeklinde böyle bir şey de vardı o konu.
Çağla'da var mıydı cinsel istismar?
Var.
Bu o Reyhan Hanım'ın da hani neden e, doğru haber olarak kabul etmedim. Bunu detaylı dün çok fazla detaya girmedim.
Evet, anlattınız. İlkay kısmına geçelim.
İlkay kısmı hani e, Reyhan Hanım İlkay'la evine çıkıp onların balkondan e, Nedim Bey'i görüyor.
Gördüğünü söylüyor.
Gördüğünü iddia ediyor.
İddia ediyor.
İlk etapta mutfakta, sonra oradan da balkona çıktığını söylüyor. İlkay'la evinde.
Ama dün söylediğiniz gibi limon almak için e, merhum İlkay Bey'in annesi değil, Reyhan Hanım çıkıyor onların evine.
Evet. Reyhan Hanım üç arkadaşıyla birlikte, kendisiyle birlikte dört kişi beş çayına kendi evlerinde oturuyorlar.
Oturuyorlar.
Birileri diyor ki limon yok mu diyor. Reyhan Hanım da diyor ki benim evimde limon yok. Bunun üzerine İlkay'ın annesi Bedriye Hanım bizim mutfakta var, oradan al diyor.
Hı, anahtarı veriyor, çıkıyor.
Anahtar zaten kapının üzerinde.
Ha tamam.
Kimse çıkarmıyordu diyor. Hani aile e, he
O, o yıllarda öyle zaten.
O yıllar yani olabilir.
öyleymiş.
Evet.